Evet arkadaşlar, Crysis birin beşinci bölümünden devam ediyoruz. En son burada kaçıyordum. Hala da kaçmaya devam ediyorum. Evet, şimdi görev neymiş? İstihbarat bir gün topla. Nerede? Uf, uzakta ya, neyse. Burada. Ve hala silahımın mermisi yok. Şu silaha mermi lazım beyler. Bundan nefret ederim, çok iğrenç bir silah. Atlasam ölür müyüm lan? Böyle Allah Allah attım, ciddi ciddi atladım.
Hedefi takip et.
Niye böyle oldu? Şimdi niye oyun böyle oldu? Niye animenin çıktım? Niye bir F C'de video çıkıyor?
Diğer tarafta kampa giden bir yol var.
Allah Allah. Bu mu yani? Tamam, düşünce bir şey olmamış. Bunu anlamış oldum ama. Ee, şimdi nereden gideceğim o? Helikopter geliyor. Aha, oha. Benden ne demek helikopter?
Maksimum hız.
Bir saniye. Görünmez olabilir miyim? Ya görünmez olmama ne gerek var? Hız moduna gitmem lazım.
Maksimum hız.
Ben şimdi buradan nasıl yukarı çıkacağım? Neyse bir karşı kutuya geçeyim mi?
Ahmet, Kuzey Kore tesisine yaklaşıyorsun. Adaya taarruz planlıyor.
Evet.
Askeri yerleşim hakkında elde edeceğin istihbarat çok işimize yarayacak. Kamp çok iyi korunuyor. İçeri sessizce girmenin yolunu bul.
Belki görünmez olup girebilirim ha. Sen de girebilir miyim? Görünmez olabilir miyim sence? Oğlum sessiz girmek bizim işimiz. De önünde helikopter olması bizim işimiz olsun. Hadi şuraya zıplayabilsem. Aa. <sighs> Evet. Sessizden kastı bu değil mi? Arkamdan arkamda bir tane var demek. Şu helikopter kovalaması iyiydi. Ben görünmez olup gideceğim. Bak şansım yok demek ki. Bir saniye görünmez olayım, bir saniye. Oldu.
Pelerin kullanımı.
Yani buradan dümdüz mü gideceğim? Of, bu helikopter var ya.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımı. Maksimum zırh.
Bakayım. Şu an gözükmüyor, güzel.
Pelerin kullanımı. Karşı Pelerin kullanımı.
Allah Allah. Şu an tek bir headshot her şey şey olabilir. Ya niye böyle oldu? Tam seçeceğim sırada. Selam. Silahına bakabilir miyim? Gel, gel.
Bunu binebilir miyiz lan? Aa vallahi binebiliyoruz. Hadi biraz tersten bakalım. Şimdi buradan böyle dümdüz çıkayım. Çıkamadım. Harika. Buradan olabiliyor. Burada bir tane şey var, onu halledemedim, tamam. Amacım ne benim? Ha, istihbarata gerek yok. Ondan sonra görevimiz alalım. Böyle bu arada istihbarat varmış. Ha? <sighs> Büyük ihtimalle P C moduna oynadığım için böyle oluyor ama başlayacağım hemen böyle oyuna. Neyse. Pompalı pompalı ver pompalı. Ya pompalı haritanın dışına çıkıyordur.
Taktik ağa bağlanıyorum.
Baba. Anne katliam yapın
İndirme tamamlandı.
Tamam Nomad, aferin oğlum. Uydu haritasında tüm askeri yerleşimlerin yeri görünüyor.
Oğlum köpek gibi ne zaman ama lan?
Bu saldırı planımıza büyük destek sağlayacak.
Tam nöbet, aferin nöbet falan.
Kası alanının yerini tespit ettik. Koordinatlarını avuç içinde şu anda görüyor olmalısın evlat.
Hayır görmüyorum.
Bir araç bulup yolu takip etmeni öneriyorum.
Hmm. Ben o ne yaptım ona ya? Dur bineyim tekrar.
Kullanım.
Sorun yok, hayattayım. Kaç. Koş. Allah çıkamayacağım buradan. Allah. Hadi. Nerede bu yer ya? Çok uzak. Şu an ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Böyle olmayacak. Hı. Şimdi bunun araba olduğunu varsayıyorum. İnşallah çok güzel bir arabadır. Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Ya bu nereden çıktı ya? Oha ya. Neler yaşıyorum oğlum ben böyle? Üstümde helikopter. Yanlarımda silahlı adamlar. Çok acı çekiyorum, çok yalnızım. Ha, oraya nasıl gideceğim? Üstünden geçeceğim değil mi herhalde?
Kuş mu lan onlar? Aa kurbağa dur. Aa yakaladım mı? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Nerede yakalıyorum lan ben böyle? Kurbağa gibi bir şey olmuş. Bak söyleyeyim ben size. Bence kurbağa. Kurtuldım değil mi? Of ne kaçış ya. Oğlum bu askerler bitecek ben size söyleyeyim. Bu askerler. Silahım olsa desene, silahım yok. Lan eskiden bir numaralı kaçış ustası derlerdi. Hala o yeteneklerimi sergiliyorum ha.
Strickland, kazı sahasına yaklaşıyorum.
Tamam Nomad.
Ben gelmeden bu arada hep tarlaydı.
Araştırma kulübesine sız ve Rosenthal'ı oradan çıkar. Sizi almak için bir hava aracı yollayacağım.
Ben geldim. Selam. Beyler şimdi Rosenthal buradaymış. Şimdi bana Rosenthal'ı verin, burada katliam yok. Biliyorsun katliam atınca çok feci adam öldürme yeteneğime sahip oluyorum. Neyse burada katliam yok. Şunu yok etmem lazım. Allah. Ya ben mi başlayacağım böyle oyuna. Bunu benim daha güzel. İlle de katliam yapın lan burada. Ha? İlle de Allah. Helikopteri unuttum orada. Allah. Koş. Koş Allah ölüyorum. Ya. Ya kesin çipin içinde olması lazım. Rosenthal. Rosen burada mısın? Ros. Ros Tyler. Neredesin lan? Yukarıda mısın? Yukarıda çıkamıyorum ki. Ya çıkamıyorum yukarıda. Ee. Ha şuradan yukarı çıkabilirim belki. Allah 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 hadi tırman. Ha çıktım. Neyse lan beyler ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Oğlum nereden geçeyim ben buraya? Ha tek şuradan geçeceğim. Tamam güzel. Bunun girişi nerede? Aa ne alacak şimdi? Ha bak buldum, girişini buldum tamam. Buradan dur dur selam.
Bunda tabanca var mı? Var değil mi? Buradan da kapıyı açacağım.
General Kyong, lütfen dinleyin. Alışılmadık sinyaller almaktayım. Devam etmeden önce neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmek zorundayız.
Artık bu gecikmelerden bıktım. Diğer fosillerin hiçbirinde bu kadar temkinli değildiniz. Hindi kuşta olanları biliyorum doktor.
Hindi kuş mu?
O farklıydı. Diğer numuneler, Afgan kalıntıları, Sibirya'dakiler, hepsi ufak parçalardı.
Aha. Kel adam.
Bu tek parça halinde bulduğumuz tek örnek.
Deminden beri oyunun başından beri peşinde olduğum adam.
Çok dikkatli hareket etmeliyiz.
Hiç vakit yok doktor.
Şaka yaptım ama alakası bile yok. Doktor mu?
Amerikalılar çoktan adaya çıktı.
Doktor kim?
Diplomatik manevralarınız beni hiç ilgilendirmiyor general.
İlgilendirmeli. Sizin Pentagonunuz bu projeyi askerlere emanet edecek.
Pentagon. Çok yeni kelimeler öğreniyorum.
Acaba size bizim kadar hoşgörülü davranacaklar mı dersiniz?
Anlıyorum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Tarama işlemi bitmek üzere.
Biz sadece bu tapınakla ilgileniyoruz. Fosiliniz bizi hiç ilgilendirmiyor doktor.
O bir fosil değil. Fosilleşmiş karbon bazlı bir makine. İnsandan iki milyon yıl önce yapılmış bir makine.
Hmm, evet şu an her şeyi anladım. Büyük ihtimalle bunun mekanizması doktora ve anlatarak çalışıyor.
Artık bunun bir önemi yok.
Değil mi?
Bu tapınak bir kaynak.
Tapınak mı? Tanrı aşkına be adam. O şeyin ne olduğunu bile bilmiyoruz. Eğer onu açarsanız olacakları bilemeyiz.
Uzaylı. Dinozor.
Bekleyin. İlk görüntüler gelmeye başladı.
Oğlum bu görünmezlik enerjisi ne kadar bitmiyor bu sefer de ya.
Bu da ne? Bu imkansız.
<gasps> Olamaz.
Hareket eden bir şey var. Ama bu imkansız.
Rüzgar rüzgar diyor.
Kyong, bu işi hemen durdurmalısınız. Bu çok tehlikeli. Orada ne var bilmiyorsunuz.
Baba, sorun nedir?
Ne olabilir ki?
Helena, onu durdurmalısın ve hemen oradan çıkmalısın.
Rosenthal sen misin? Değilmiş. Ah tüh fail oldu.
Hala yaşıyorlar.
Kim yaşıyor? Sen neden bahsediyorsun?
Fosil, fosil hala yaşıyor. Hala, oh, Tanrım.
Baba, bölgenden mikrodalga patlaması sinyali alıyoruz.
Geldim geldim sorun mu var beyler?
Sen ne yaptın?
Hemen oradan kaçın.
Kaçın kaçın ben sizi koruyacağım. Aa. Selam.
Ne oluyor? Sen de kimsin?
Ben Nomad, sen kimsin?
Özel kuvvetler. Hemen buradan gitmeliyiz.
Tanrı'ya şükür. Kyong ekibimi ve kızımı kaçırdı. Dağlardaki madendeler. Onları kurtarmalısınız. Sanırım korkunç bir hata yaptık.
Onları Psycho kurtarabilir belki. Değil mi Psycho? Psycho sen kurtarırsın.
Ben ne yaptım?
Ne oluyor lan? Ne yaptın oğlum sen? Ne? Kontrol bende beyler, sorun yok. Nerede şu adam nerede? Ne yapıyorsun lan? Kalksana. Oo.
Nomad, adanın ortasında yoğun bir enerji birikimi tespit ettim.
Yok artık.
Orada ne oluyor oğlum?
Yok artık daha neler. Bu da
Rosenthal öldü. Keşfi bütün bu yeri bir buz küpüne dönüştürdü.
Rosenthal bu muydu lan?
Dağlarda başka bir kalıntı buldular. Daha büyük bir tane. Hemen oraya gitmem gerekiyor.
Hava aracın yolda evlat.
Seni özleyeceğim.
Şehrin aşağısında güvenli bir iniş bölgesi saptadım.
Oyunda toplam bir dakika gözüksem bile.
Hemen bot, tekne bir şeyler bul oraya yönel.
Dur lan buzunu çözebilirim belki.
Sana doğru gelen ağır takviye birlikleri görüyorum evlat.
Çözülmüyormuş.
Topla kıçını, ortalık karışacak.
Seni çok özleyeceğim dediğim gibi. Hep bir ne kadar az olsa da. Nereye gidiyorum? Salya noktası. Of, salya noktası ne kadar uzak. Oha, vurdum vallahi, headshot attım adama. Adama headshot attım, adamı kaybettim beyler. Şimdi bunu direkt Crytek'e yollayacağım. Bana para verecek ya bunu bulduğum için. Bug buldum beyler. Harika bir bug buldum gerçekten. Aa, bir tane daha. Aa tamam, bug değilmiş. Dokununca öyle adammış. Tüh. Yanlış yol. Beyler şurada katliam yaşandı. Şuraya baksanıza bir yap. Burası da yanlış yol. Gece görüyoruz. Tamam, yanlış yol değilmiş. Ya ne zaman gece oldu ya? Ya bu helikopterle burada mı ya? Ne zaman da kaydedeyim de burada bırakayım ya. Evet beyler, buradan katliama devam ediyoruz. Allah ölüyorum.